Beni bu ülkede sorgulayacak kimse yok. Ellerimi gözlerimi bağlayacak kimse yok. Hele bunları yaptıktan sonra yaşayacak kimse yok. Kime söylüyorum lan?
İlmik boğazında. Beddua etsen ne olur? Akıllı ol, kes sesini. Sorulduğunda konuşursun.
Delikanlı olun lan. Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun. Bizim verilmeyecek cevabımız yok.
Eşkıya ağzıyla örgütle konuşursun. Devletin huzurundaysan terbiyeli ol.
Hangi devlet?
İhanet ettiğin devlet.
Bana hain diyecek adam anasının karnından doğmadı lan. Ben bu millet için kelle koltukta gezdim. Siz sıcak yataklarınızda yatarken ben dağda yattım. Bana hain diyemezsiniz!
Teşekkür ederiz aslanım. Devlet hizmet edenleri unutmaz.
İçerideki de çok hizmet etmiş görünüyor.
Bunlar devletin gücünü kendi güçleri zannetmiş aslanım.
Devletin hangi gücü Aslan Bey'i öldürmüş duymak istiyorum.
Sen mafya babasısın aslanım. Bu bizim iç işimiz. Vazifeni ifa ettin. Karşılığını muhakkak alırsın.
Ben size sözümü tuttum. Gelirken kafasına sıkabilirdim. Yahut sorgulayabilirdim. Sizin iç işlerinizi merak etmiyorum. İki sorunun cevabını istiyorum. Aslan Bey'i kim öldürttü? Mekanlarıma neden çöktü?
Niye çökecek? Para için çöktü çakal.
Ondan duyayım gideyim.
Gel ama sesini çıkarma. Bunlar fare çıtırtısının hangisine ait olduğunu 40 yıl unutmazlar. Yazık evlat yazık. Size çok emek verildi.
Karşılığı ödenmemiş emek bizde yok.
Martavalı geç. Sorduğuma cevap ver. Abbas'ı öldürme emrini kimden aldın?
Devlet sırrı.
Ben bilmediğime göre devlet sırrı değil.
Bilmiyorsan devlet değilsin.
Seni doğuran ebe Seher'i tanırım.
Aklını başına topla.
Aldığım emirleri uyguladım. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Mekan basmak, haraç kesmek emrini de mi aldın?
Bana bir liste verildi. Örgüte yardım yataklık yapan iş adamlarının listesi. O listenin haricinde kimseyle işim olmamış.
İki emri de aynı yerden mi aldın?
Emirler tek yerden alınır.
Kim?
Abbas Ustaoğlu bizden bağımsız çalışmaktaydı. Maalesef sizin mağdur olduğunuz hususları yaratacak bir örgütlenme içine girmişti.
Ne gibi?
Tafsilatını sizinle paylaşamam. Nişanlınız gibi çok sayıda yetişmiş elemanı kendi birimi içerisinde yetkilerini aşarak gayri yasal işler içinde kullandı.
Ali dışişleri mensubuydu. Nasıl gayri yasal işlere girebilir ki?
Eğer mezarından çıkan kemikler ona ait değilse gayri yasal varlıklarını sürdürebilmek için varlıklarını yok etmişlerdir. Kağıt üstünde Ali Candan yok.
Ali Candan şu anda ne? Bir devlet görevlisi mi?
Kayıtlara göre ölü.
KGT'nin kayıtlarına göre.
Tafsilatını sizinle paylaşamam.
Bana nasıl yardımcı olacaksınız o zaman?
Sizden ricam avukat hanım, bu hususlar çok hassas. Kamuoyunun dikkatini bu yöne çekmemeniz. İnanın bizler sizden daha çok gerçeklerin açığa çıkmasını istiyoruz. Biz muhakkak gereken şekilde meseleyi çözeceğiz ve sizi bu konuda özel olarak bilgilendireceğiz.
Peki ben size nasıl yardımcı olabilirim?
Nişanlınıza ait elinizde ne varsa rica ediyoruz. Bilhassa temas ettiği şahıslar, sizin dışınızda. Biz ailesini de rahatsız etmek istemiyoruz. O nedenle de tek elden sizden alırsak daha uygun olacaktır.
Hı hı. Ne gerekiyorsa yaparım.
Çok iyi hazırlanmış bir kaza. Kazanın olduğu yer, seçilen araç, ona çarpan kamyon, kamyondan fırlayan demirler. Demirlerin aracı delip Hüsrev Bekiroğlu'nun sırtından girip göğsünden çıkması bunun kaza değil de cinayet olduğunu gösteriyor.
Somut deliller avukat hanım.
Arabanın kaza yerindeki fren izi kamyona ait değil. Lastiklerin değiştirilmiş olduğu uzman kanaatince açık. Otopsi raporunda aksi yazsa da otopsi fotoğraflarına göre vücut o demirlerin girme gücü hesaplandığı takdirde az tahrip olmuş.
Sizin tespit ettiğiniz detaylar ilk bakışta fark edilebilir mi yoksa?
Dediğim gibi efendim, iyi hazırlanmış bir kaza.
Savcılığa gerekli müracaatta bulunalım mı?
Hayır avukat hanım.
Ailesine mi bildireceğiz sadece?
Hayır.
Sebep?
Canan Hanım, bizim işimiz herkesin duymak istediği sonuçları sunmak. Hüsrev Bekiroğlu elin bir kazada ölmüştür. Devlet içinde, ailesi içinde tek hakikat bu.
Delilleri gizlemek bu.
Hayır. Deliller apaçık ortada. Gizlenecek tek şey bildiklerimiz.
Buradayım, buradayım Nergis. Yanındayım.
Baba gördün mü bak? Doktor söylemişti. İyileşecek demişti.
Görüyorum kızım.
Doktoru mu çağırsak?
Burada değil, dışarıda iyileşecek anne. Ben onu iyileştireceğim. Söz veriyorum.
Sofya dışarıda nasıl olacak bu?
Belki de dışarıda iyi olabilir.
Bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Baba lütfen. Bana inan. Annem çok iyi olacak.
Ben güvenliği sağlarım.
İyileşmesi için ne gerekiyorsa yapılsın.
Efe kim?
Ben emirsiz bir tek adım atmadım. Sicilim ortada. Ne yaptıysam memleketim için yaptım. Beni ortadan kaldırmak isteyenler oldu. Olacaktır da. Ama ihanetle suçlanarak değil. Yakup Cemil gibi ipe götürün. Eğer sandalyeyi çekip kendim tekmelemezsem, namerdoğlu namerdiz. Ne susuyorsunuz? Ne dikiliyorsunuz? Söyleyecek sözünüz yok mu? Gözlerimi bağlayarak beni aşağılayamazsınız.
Palayı gün ışığına kadar bize teslim etmezseniz 6 bomba patlayacak. 6. İstanbul'u havaya uçuracağız. Dünyayı da başınıza yıkacağız.
Palayı biz almadık.
Ben lafımı söylemişim. Kim almış? Kim dokunmuş? Neredeymiş? Nasıl olurmuş beni alakadar etmez. Gün ışır, pala yoktur, deniz kan olur, ölen de nam olur.
Haddini aşma. Biz size olacakları önceden söyledik. Siz eşkıyalık yapmaya kalktınız. Kim aldıysa git ondan hesap sor.
Bize yaptırdığınız bütün işleri, o Abbas'ı, patlayan bombaları öğleye televizyonda izlersin.
Benden haber almadan bir delilik yapmayın Bedir.
Seni ne seviyorlar burada Halil İbrahim Bey? Kıtlık mı var, yiyen mi yok? Seni görmek tam 3 saatimi aldı.
Yönetim sıkı Seyfullah. Bir de isminden mevzuyu çözemedik.
Mevzu şu Halil Bey. Hatırlı dostların senin burada olmanı istemiyor.
Ben yerimden memnunum.
Bana muhbir muamelesi yapma. Dediler ki seni buradan kaçırabilecek tek güç var. Söyleyin, o bizi anlar.
Kim yapacak bunu? Ne zaman olacak bu iş?
Yeğenim.
Çıkaramadım.
Polat Alemdar.
Aa, Duran'ın yeğeni. Duydum burada namını.
Deliliğini de duymuşsundur. Seni buradan çıkartmak akıl kârı değil. Ama inat etmiş, ahd etmiş. Çıkaracağım demiş.
Buradan çıkmanın bir yolu olsaydı 7 sene burada yatmazdım Seyfullah.
Ya 30 daha var ya da bir umut var. Gayrı sen bilirsin.
Ne zamana düşünüyor?
Yarından itibaren haber bekle. Temiz hava iyidir. Avluda güneşlen. Çürümezsin.
Seyfullah, ben buraya ölmeye gelmişim. Ya çıkarım ya ölürüm. Arası yok. Haberiniz ola. Yeğenine selamımı söyle. Dediği yerde dediği saatte olurum. Ola ki işi beceremedi. Rezil olurum. O zaman yeğen de tanımam, gönderen de tanımam.
Hadi usta, kılatuya takılma. Kabası lazım.
Abi bu antikrom kablolarını buradan götürmüştük. Onun için şey yaptım.
Tamam yapma, ellerine sağlık. Bana koridor koridor, hücre hücre çiz. Bana ne kablo nereden gitmiş, priz nerede varmış.
Onları çizmeden aklıma gelmiyor abi.
Tamam, sen kafana göre çiz. Peki kanalizasyon giriş çıkışlarını biliyor musun?
Abi oraları bize göstermediler.
Duvarların kalınlıkları neydi?
Abi betonu kime döktürmüşlerse kompresör delemiyordu. Var sen oradan biç.
Yine olmaz bir işe saplandık.